Bak, bu benim hayalim.
O kadar aldanmışız ki hayatımızda. Kimin nereye koyacağımızı bilemez olduk. O kadar yanılmışız ki düşüncelerimizde. Kime ne için güveneceğimizi bilemez olduk. Zamanın kapatamadığı sayfalar var hala. Geriye baktıkça yarınlara inanamaz olduk. Her şeyi sorgulamamıza şaşıranlar varmış. Biz sorgulamadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin kimin hedefinde ne olduğunu? Biz düşünmeden sevdiklerimizin ezip geçtikleri bir heves olduk. Ne kış ne fırtına yıkabildi bizi.